Senle Kahramanmaraş'a gelip cenaze defin işleriyle ilgilenen arkadaşım, bugünkü duygularını alabilir miyiz? Yani burada gördüklerini, senin duygularını alabilir miyiz?
Selamünaleyküm. Ahmet Susur, Isparta Merkez Osmanlı Camii müezziniyim. Diyanet-Sen öncülüğünde Allah kendilerinden razı olsun. Buraya deprem bölgesine afetzede kardeşlerimize bir nebze yardımda bulunmak için geldik 13 arkadaşımızdan beraber. Burada gördüğümüz ilk şey gerçekten çok büyük bir felaket oldu. Bunu buraya gelmeden bir insanın televizyon başında anlayabilmesi mümkün değil. Buraya geldiğimizde öncelikle devletimizin tüm imkanlarını seferber edip herkese yetişmeye çalıştığını, canhıraş bir şekilde askeriyle, polisiyle, din görevlisiyle ve diğer memurlarıyla canhıraş bir şekilde mücadele ettiğini gözlerimizle bizatihi gördük ve şahit olduk. Biz de bu olaya bir nebze olsun katkıda bulunabildiysek ne mutlu. Elhamdülillah özellikle bu bizim çalışma yapmış olduğumuz mezarlıkta hiçbir eksiğimiz yok çok şükür. Bununla alakalı bizim buraya gelmemize, bu hayra ortak olmamıza vesile olan şube başkanımız, ayrıca şube müdürümüz Mevlüt Tosun hocamıza da çok teşekkür ediyorum. Allah kendisinden razı olsun. Teşekkür ederim. Allah bir daha böyle afetler bize yaşatmasın.
Amin hocam, biz de teşekkür ederiz. Yapmış olduğunuz hizmetlerden dolayı Allah razı olsun diyoruz. Bir Diyanet-Sen, Isparta Diyanet-Sen gönüllümüz var. Hocam sizin de kısaca duygularınızı almak isteriz. Yapmış olduğunuz faaliyetler ve nerede katılıyorsunuz? Hangi ilçeden?
Senirkent Yassıören Çanlar Camii'nin imamıyım. İsmim Zeki Sever. Biz burada defin işlemleriyle uğraşıyoruz.
Evet hocam.
Henüz tanıdığının bu bizim akrabamız diye tespit etmediği, belediyenin tabiriyle kimsesizler mezarlığını koordine etmeye uğraştık. Şu anda 320 defin yaptık ve hepsine hocalarımız tek tek tahta dizdi. İslami usullere göre defnetti. Bize buraya gelirken kefenlendi. Yani burada kefensizdir, toplu mezardır, hiçbir şey görmedik. Ve hepsine kendi kardeşimiz gibi, abimiz gibi davrandık.
Evet hocam.
Zaten onun için geldik buraya. Bu acı bizim acımızdı.
Teşekkür ederim hocam. Hizmetlerinizden dolayı Allah razı olsun diyorum. Evet İsmail Ateş hocam, sizin de kısaca duygularınızı alalım.
İsmim İsmail Altınateş. Isparta Merkez Aksu ilçesinde müezzin kayyım olarak görev yapmaktayım. Diyanet-Sen gönüllüsü olarak bizler de burada beraber olmaya geldik.
Evet hocam.
Kapıçam Mezarlığı'nda arkadaşlarımızla bir grup olarak beraber biz de defin işleriyle ilgilendik. Bizler sadece ve sadece halkımızın bir nebze olsun yanında bulunabilir miyiz? Acılarını biraz olsun dindirebilir miyiz diye destek olmak için geldik. Allah'ım tekrar bir daha böyle acılar milletimize yaşatmasın.
Hizmetlerinizden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Evet hocam, Sizi de bir tanıyabilir miyiz?
İsmim Emirhan Kırkıncı. Isparta Aksu Yakaavşar köyünde İmam Hatip olarak görev yapmaktayım. Bizler de buraya Kapıçam Mezarlığı'na cenaze defin işlemleriyle ilgilendik. Rabbim vefat eden kardeşlerimize rahmet eylesin. Geride kalanlara sağlık, sıhhat versin.
Sizi de bir tanıyalım.
Hocam Isparta Merkez Miraç Camii'nde İmam Hatip olarak görev yapmaktayım. Diyanet-Sen öncülüğünde buraya geldik. Mevlüt Hocam Allah razı olsun gelmemize vesile oldu. Çünkü kendi şehirlerimizde duramadık. Buraya gelmek istedik. Sağ olsunlar vesile oldular. Hizmetlerimizi burada gerçekleştirdik. Rabbim razı olsun inşallah.
Hizmetlerinizden dolayı Allah razı olsun diyoruz hocam. Sağ olun, var olun. Hocam görev yeriniz nedir? Burada nasıl bir faaliyetlerde bulundunuz? Kısaca duygularınızı alabilir miyiz?
Tabii ki hocam. Selamünaleyküm öncelikle. Ahmet Susur, Isparta Merkez Osmanlı Camii'nde müezzin kayyum olarak görev yapıyorum. Kapıçam Mezarlığı'nda bugüne kadar defin işlemlerine yardımda bulunduk. Buraya geldiğimizde, buraya gelmeden önce ilk olayları medyada takip ettiğimizde gerçekten durumun vehametini anlayamamıştık. Buraya geldiğimizde gerçekten olayın ne kadar büyük olduğunu ve nasıl bir bölgeyi kapsadığını bizatihi gözlerimizle şahit olduk. Ama elhamdülillah devletimiz tüm imkanlarını burada seferber etmiş durumda. Her şeyle, askeriyle, polisiyle, din görevlileriyle çok ümit varım. İnşallah bu afeti ortadan kaldıracağız ve inşallah daha güzel günlerde yine milletçe hep beraber kenetlenerek inşallah bu yardımlaşmayı devam ettireceğiz.
Hocam nereden geliyorsunuz? Buradaki faaliyetleriniz neler? Kısaca anlatabilir misiniz?
İsmim Cesur Yılmaz Duran. Isparta Merkez Kayıköy Camii İmam Hatibiyim. Burada cenaze defin hizmetlerinde bulunduk. Cenazelerimizi İslami usullere göre defnettik. Arkadaşlarımızla birlikte omuz omuza burada hizmet etmeye gayret ediyoruz. Rabbim milletimize bir daha böyle bir afet yaşatmasın. Milletimizin başı sağ olsun inşallah.
Sami hocam, sizin de duygularınızı alabilir miyiz?
Hocam ben Sav Kasabası, Isparta Merkez Sav Kasabası Çayboyu Camisi'nde görev yapıyorum. Biz de gönüllü olarak Diyanet-Sen olarak Isparta İl Müftülüğü'nden buraya geldik. Buradaki gördüğümüz en önemli husus hocam, acının tarifi olmayacak şekilde sosyal medyadan gördüğümüz gibi değil. Başımız sağ olsun, ülkemize geçmiş olsun diyoruz.
Vaiz hocam, siz de kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Mahmut Özen, Yenişehir Bademli ilçe vaiziyim. Depremzede kardeşlerimizi yerinde gördük. Onların dertleriyle dertlendik. Burada onlara en güzel hizmet olarak cenaze hizmetlerinde bulunduk. Namaz kıldırma ve taşıma görevinde ben şahsen bulundum. Ve yakınlarıyla ilgilendik. Onları gerçekten acılarını dindirme adına onlarla konuştuk. Hemhal olduk. Buradaki gerçekten en önemli vazifelerden bir tanesi onların yanında olmak ve onlara maddi anlamda yeme içme değil de destek manasında onların hizmetinde bulunmak, onlara yardım etmek. Allahu Teala bu yolu bize inşallah cennet yoluna vesile eylesin. Bu amaçla, bu duygularla geldik.
Amin hocam.
Rabbim hizmetlerimizi kabul eylesin.
Amin hocam. Hizmetlerinizden dolayı Allah razı olsun diyorum hocam. Sağ olun.